Değerli dostlar, Sarıalan'dan ikinci duraktan teleferikle inişe geçmiş bulunuyorum. İnişi sizlere göstereyim. Bu arada teleferiğin duraklarını sizlere tanıtayım. Teferrüçten teleferiğe binilir. Rakımı iki yüz otuz altı metre. Yaklaşık iki nokta üç kilometre mesafeyle Kadıyayla birinci durağa varılır. Birinci durak Kadıyayla bin iki yüz otuz bir metre rakımda. Ama Kadıyayla'daki durakta iniş gerçekleşmiyor. Hemen devamında ikinci durağa doğru devam ediyorsunuz. İkinci durak Sarıalan. Sarıalan'a kadar yine iki nokta iki kilometre. Yani toplamda dört buçuk kilometre bir hat Sarıalan'a kadar devam etmiş oluyor. Yaklaşık yirmi iki dakika bir yolculukla bin altı yüz otuz beş metre rakımdaki Sarıalan'a varılmış oluyor. Orada, e, kabinden iniliyor. Kabinler bu şekilde değerli dostlar, oturaklı. sekiz kişi sekiz kişi şeklinde oturuluyor ama kalabalık değilse şayet teleferik aile aile binilebilir. iki kişi, üç kişi, beş kişi aile aile binilebiliyor. Sarıalan, e, kısmında, e, neler olduğuna dair bakın orada işte restoran, yemek mekanı, işte tuvalettir, cami, mescittir vesaire olduğu ifade ediliyor. Sarıalan'dan şayet son durağa kadar devam etmek isterseniz o zaman, e, kabine değiştirerek Sarıalan'daki duraktan iniyorsunuz. Küçük bir çarşının içerisinden çıkıp tekrar, e, yeni bir kabine biniyorsunuz. Ve oradan da son durak olan Kurbağakaya'ya doğru dört nokta iki kilometre mesafeyle yine yaklaşık yirmi iki dakika sürecek bir yolculukla son durak Oteller Bölgesi, ikinci Oteller Bölgesi Kurbağakaya mevkiine ulaşım sağlanıyor bin sekiz yüz on metre rakıma doğru. Evet, bu arada manzaraları görelim. Burası Kaynana Çukuru diye belirtilen güzel bir vadi alanı değerli dostlar. İniş gerçekleştirdik. Bakın yukarıdan Sarıalan'dan aşağı doğru indik. Şimdi tekrar yukarı doğru biraz meyilli bir şekilde çıkıyoruz. İlk durak olan Kadıyayla'ya doğru devam ediyoruz. Bugün biraz rüzgar var. Özellikle bu vadi kısmında rüzgar daha fazla hissedilir. Kabinler biraz sallanabiliyor. Bu arada teleferiğin ücretlerini bildireyim. Yerler için doksan lira gidiş geliş ücreti var. Aynı biletle son durağa kadar gidip gelebilirsiniz. Sarıalan'da inebilir, sadece orayı gezebilirsiniz. Yabancılar için üç yüz T L gibi bir ücreti var. Ee, yabancılar için. Yaklaşık on yıl önce teleferik hattı yenilenmişti. Eski kabinler, büyük kırmızı kabinler vardı. Onda yaklaşık kırk kişi tıklım tıklım ayakta giderdik. Bunda oturarak rahat bir şekilde yolculuk yapılabiliyor.
Teleferikle yolculuk her mevsimde ayrı bir güzel değerli dostlar. Kışı ayrı güzel, karlar içerisinde, yazı ayrı güzel, yeşillikler içerisinde yolculuk yapılıyor. Bursa'nın, yeşil Bursa'nın yeşilliğini zaten daha fazla fark edebilmenin imkanı Uludağ'ı görmektir. Uludağ ve çevresini ziyaret edebilmektir. Şimdi Kadıyayla'ya doğru inişe geçeceğiz. Her otuz saniyede bir kabinler geliyor. Bekleme olmaksızın yolculuk yapılıyor. Havalandırma pencereleri mevcut. Otomatik kapılar inerken binerken kapanıyor. Güvenli, emniyetli bir yolculuk sağlanıyor. Kışın tabi camlar buz tutuyor. <laughs> İçerisi oldukça soğuk oluyor kabinlerin. Bir ısıtma imkanı söz konusu değil. Şehir merkezi ile yukarısı arasında yaklaşık bir yedi derece sıcaklık farkı vardır. Yukarısı oldukça serindi. Aşağıya doğru iniyoruz. Şehir gözükmeye başladı. Stadyumu görüyoruz. Timsah Arena, stadyumumuz gözükmeye başladı. Bursa, güzel şehrimiz Bursa. Gözüken durak Kadıyayla dediğimiz durak. Dediğim gibi orada şu anda bir inme binme gerçekleşmiyor. Eskiden on yıl kadar önceki teleferikte o durakta da iniş gerçekleşebiliyordu. Kadıyayla'da da gezebiliyorduk. Ata binme vesaire yapılıyordu. Bir şeyler hazırlanıyor, bilemiyoruz. Belki orada da bir çarşı gibi bir düzenleme olacak. Belki ileride orası içinde iniş biniş gerçekleşecek deniyor. Bilemiyoruz. Evet, Bursa. Uludağ'ın eteklerindeki yerleşim. üç milyonu aşan nüfusuyla Türkiye'mizin dördüncü büyük şehri.
Uludağ Milli Parkı aynı zamanda çeşitli bitkilerin olması yönüyle florası yönünden zengin, faunası yönüyle de çeşitli hayvan türlerini barındıran bir milli park konumunda bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren milli park konumunda. Karayoluyla da Uludağ'a çıkılabilir. Çekirge'den yaklaşık otuz kilometre mesafeyle e, oteller bölgesine yaklaşık bir saat süren bir yolculuk yapılabiliyor. Karabelen Milli Parkı'nda Milli Park giriş ücretleri ödenerek Milli Park'a giriliyor. Şu an için büyük otobüsler üç yüz otuz lira Milli Park giriş ücreti ödüyorlar. Bursa'da yapılabilecek güzel aktivitelerden birisi mutlaka teleferikle Uludağ'a çıkmaktır, Uludağ'ı görmektir. Sarıalan'dan Kadıyayla'ya yaklaşık on dakika süren bir yolculukla varmış oluyoruz. iki nokta iki kilometre aşağıya inmiş oluyoruz Sarıalan'dan. Kuş uçuşu. Dediğim gibi bu Sarıalan'da önceden bu düzlük alanda ata binilebiliyordu, geziliyordu. Buralarda dolaşılabiliyordu. Şu an öyle bir faaliyet yok burada. Belki ileride tekrar bir düzenleme yapılır. Geriye doğru bir daha bakış atalım.
Şu an Kadıyayla istasyonuna varıyoruz. Dediğim gibi burada iniş gerçekleşmediği için kabin açılmayacak. Sadece burada bir hafif durma makaraları görüyoruz bu arada. Teleferik halatlarını çeviren büyük makarayı görüyorsunuz. Burası aynı zamanda vagonların bakım yeri olarak kullanılıyor bildiğim kadarıyla. Kadıyayla bin iki yüz otuz iki metre rakım olarak yazılmış. Burada da bir gişe, şey bir, e, görevli bölümü var. Şimdi tekrar kabin hızlanacak aşağıya doğru. İlk durak T R T Tepebük'e doğru inişe gerçekleştireceğiz. Yaklaşık bir on on iki dakikada ilk durağa doğru gitmiş olacağız. Teleferiği ilk inşa eden, halkın Alman amca diye lakaplandırdığı Hubert Sundermann isminde bir mühendis. İsviçre vatandaşı, asıl İsviçre doğumlu, Almanya vatandaşı birisi. Halk ona Alman amca diye bir lakap takmış. Bursa'da bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış üç yılları arasında teleferik inşa etmiş, yaklaşık beş yıl. İlk teleferik, teleferik hattı sadece Sarıalan'a kadar vardı. Ee, yaklaşık on yıl önce teleferik hattı uzatılarak hem yenilendi hem uzatıldı. Oteller bölgesine kadar da erişim sağlandı. Eskiden sadece Sarıalan'a kadar gidebiliyorduk teleferikle. Bu arada Hubert Sundermann Bursa'da teleferiği inşa etmekle kalmamış, gönlünü inşa etmiş. Bursa'nın manevi havasından, ruhani havasından çok etkilenmiş. O zamanın şartlarında küçük bir teybi varmış, minare başlarında ezan kaydedermiş.
Güzel hafızlardan Kur'an dinlenmiş. Velhasıl Bursa'da Müslüman olmuş ve vasiyet etmiş. Ben vefat ettiğim zaman beni Emir Sultan mezarlığına gömünüz der. Ve bakın şu an tam teleferiğin ucunda, teleferik direğin ucunda iki minareli bir cami gözüküyor. Görebiliyorsanız aşağıya doğru biraz yaklaştırayım. O iki minareli cami Emir Sultan Camii, onun yanındaki büyük yeşillik alanda Emir Sultan Mezarlığı'dır. Emir Sultan Mezarlığı'nda gömülü tek yabancıya ait mezar onun mezarıdır. Mezar taşında Hubert Sundermann yazar. Doğum tarihi bin dokuz yüz iki, vefat tarihi bin dokuz yüz yetmiş civarındaydı. Ee, dolayısıyla o da artık bizden biri, teleferik mühendisi, halkın Alman amcası Hubert Sundermann diye ifade edelim. Onu da burada anmış olalım. Bu arada Bursa daha yakından gözükmeye başladı. Maalesef plansız bir şehirleşmeyle şehir oldukça büyümüş vaziyette. Arka tarafta iki tane baca şeklinde gördüğümüz Ovaakça Termik Santrali'dir. Doğalgazdan elektrik üretimi yapılan Ovaakça Termik Santrali. Şehrin göbeğinde dikilmiş olan büyük katlı binalar Doğan Bey Kentsel Dönüşüm Projesidir. Osman Gazi Belediyesi'nin TOKİ ile birlikte yaptığı bir facia, şehrin göbeğine dikilmiş adeta kazıklar yirmi üç katlı binalar şeklindedir. Hemen Ulu Cami'nin aşağısında yer alıyor eski mahalleler. Doğan Bey, Kiremitçi mahallelerindeki yapılan o çok katlı binalar maalesef. Sol tarafta timsah modelli Bursaspor'un stadını görüyoruz. Acemler semti orası. Bursa'nın batısında Nilüfer ilçesi var, büyük ilçelerinden. Merkezinde Osman Gazi ilçesi var. Bu arada e, Osman Gazi ile Nilüfer'i ayırt, e, Osman Gazi ile Yıldırım'ı ayırt eden nokta Gökdere'dir. Gökde, şu an e, şu gördüğümüz kısım Yıldırım ilçesidir. Bu arada kulaklar tıkanıyor aşağıya doğru inerken.
Oldukça da rüzgar var. Rüzgar sesini duyuyoruz. Bu taraf Yıldırım ilçesi. Yuvarlak bir dairevi şekil var görebiliyorsanız. Orası değerli dostlar Bursa'nın güzel bir müzesi, Panorama bin üç yüz yirmi altı Fetih Müzesi. O Fetih Müzesi'nin olduğu yerin sağ tarafı Yıldırım ilçesi, sol tarafı Osman Gazi ilçesi şeklinde. Evet. Teferrüç'e doğru iniş gerçekleştiriyoruz. Yıldırım ilçesi bu bölge dediğim gibi. Merkez Osman Gazi ilçesi. O timsah modelli Bursa Spor Stadı'nın olduğu yere kadar olan kısım, Nilüfer Çayı'na kadar olan kısım Osman Gazi ilçesi, ortası Osman Gazi Bursa merkezi, batısı Nilüfer, doğusu Yıldırım. Yıldırım tabi ismini Yıldırım Bayezid Han'dan almakta. Yıldırım Bayezid Camii'nde görebiliriz aslında. Emri Sultan'dan aşağı doğru gözümüzü kaydırdığımız zaman e, Yıldırım Camisi gözüküyor. Yıldırım Bayezid'in yaptırmış olduğu külliye. Eski Bursa ise Uludağ'ın eteklerindeki Tophane dediğimiz Bursa Kalesi'nin olduğu yer. Hemen sol taraftaki şu yeşilliğin altındaki yamaçta Tophane'yi görebiliyoruz. Bursa surlarını görebiliyoruz. Ulu Cami gözüküyor yirmi kubbesiyle. Hemen Ulu Cami'nin altında on dört kubbeli tarihi bedesten gözüküyor. Tarihi kapalı çarşı. Ve maalesef dediğimiz gibi şehrin göbeğindeki kazık dikilmiş olan Doğan Bey kentsel dönüşüm projeleri. Ağaçlar içerisinde bu arada genellikle çam ağaçları gözüküyor. Yine kestanelikler vardır. Farklı ağaç türleri var. Teleferik Yıldırım ilçesine bağlı Teferrüç mahallesinde. Şu aşağıdaki mahalle. Bu arada evlerin çatılarının yeşile boyanması da ilginç olmuş. Yeşil ve turkuaz renkli çatılar var. Bunlar belediye tarafından zannediyorum boyanmış. Aşağıda gözüken istasyon Teferrüç istasyonu başlangıç noktası.
Yeşil Türbe, Yeşil Cami gözüküyor. Hemen Gökdere'de o Panorama bin üç yüz yirmi altı Müzesi'nin üst tarafında Yeşil Türbe ile Yeşil Cami gözüküyor. Işıklar Askeri Lisesi'ni görüyoruz. Ee, bayrağın dalgalandığı yer. Orası meşhur askeri lisemizdi. on beş Temmuz sonrası lise olarak kapatıldı. Şu an Astsubay Meslek Yüksekokulu şeklinde kullanılıyor. Teleferiğe çıkarken o okulun yanından geçiliyor bu arada. Evet, Bursa. Teleferik otoparkını görüyorsunuz. Teferrüç istasyonu yanında otobüsler sıralanmış. Büyük bir otopark var. Otobüsler için, araçlar için yanında otopark mevcut.